Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün Instagram'da soru cevap yaparken yüz tüyleri hakkında konuşmuştuk. Ee, bir soruya cevap vermiştim ve orada şey demiştim, işte yüz tüylerim hakkında çok şey denedim. Bununla ilgili bir YouTube videosu çekmeli miyim? Sonra bir anket bırakmıştım oraya. Ee, büyük bir oran evet demişti. Hatta D M üzerinden de çok iyi olur, çok faydalı olur gibisinden mesajlar aldım ve hemen dedim ki e, hafta sonu bu videoyu çekeyim. Öncelikle esmer bir insan olduğum için bu tüylerden gerçekten çok fazla çektim. E, beni esmerler çok iyi anlar. Çünkü sarışınsanız yüzünüzdeki ya da kolunuzdaki herhangi bir yerinizdeki e, kıllar zaten hani böyle nasıl desem açık renkli olduğu için zaten hani çok sıkıntı yaratmıyor, çok belli etmiyor. E, ama esmerseniz e, tüyleriniz de esmer olduğu için, yani siyah olduğu için gerçekten çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ben çok fazla sıkıntı yaşıyordum. Bugün ama genel olarak şöyle bir yüz tüyleri üzerinde duracağız. Ben yaklaşık üç dört yıl önce, yani lisenin ilk yıllarında yüz tüylerimi sarartmaya başladım. Şöyle bir e, tüy sarartıcıyla, zaten bununla biliyorsunuz ki birçok işlem yapılabiliyor. Kaş açmıştım hatta Instagram'da geçen gün. Şöyle bir e, tüy sarartıcıyla, bu marka olmak zorunda değil. Büyük bir ihtimal benim de elimdeki marka o zamanlar bu değildi. Şu an evde bu olduğu için göstermek istedim. Ee, böyle bir tüy sarartıcıyla şimdi yapıp böyle tüylenmelerimin fazla olduğu şu bölümlere sürüyordum. Biraz bekleyip duşa giriyordum ve sonrasında çıktığımda cidden de hani tüylerim sararmış oluyordu. Bu bir çözüm mü? Bence bu bir çözüm. Özellikle böyle çok aşırı gözünüze batmayan bir tüylenme sorununuz varsa bence sarartıcı güzel bir çözüm. Bu arada tabii ki herkese göre değişir. Yani bunu durmadan galiba tekrar edeceğim bu videoda ama bunların hepsi benim kendi deneyimlerim. Kendi cilt tipime göre olan deneyimlerim. Hepimizin cilt yapısı, cilt alt tonu, kıl tüy kökü bile farklı olduğu için benim gördüğüm etkilerin aynısını siz de görürsünüz. Bu işte yararlı, bu zararlı, kesin kullanmayın gibisinden şeyler söylemiyorum. Öncelikle tabii ki bunun notunu düşmek istiyorum ve sonrasında sıkıntı yaşamak istemiyorum. İşte ben bu tüy sarartıcıyı kullandığım ara gerçekten memnundum en başlarda. Tüy sarartıcıda şöyle bir şey var. Bunu sürdükten bir iki hafta sonra tüyleriniz tamamen eski haline dönüyor. Yani boya yapılmış bir saçın boyasının akması gibi düşünebilirsiniz ama çok kısa bir sürede. Hatta bir haftada bile eski haline geldiği oluyordu. Yani bu tüyleri sarartmak şey bir çözüm değil. Net bir çözüm değil. Bunu düzenli aralıklarla yapmanız gerekiyor. Ama eğer gerçekten memnun kalırsanız da böyle haftada bir yaptığınızda memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Yani ben denemekten zarar gelmez diye düşünüp her şeyi deneyen bir insanım. E, denemezsem çünkü içimde kalacak. En sonunda ben onu yaparım. O yüzden e, bunu da deneyip memnun kalmıştım. Ama dediğim gibi hiç kesin bir çözüm değil ve bir haftada bir tekrar etmeniz gerekiyor. Bunlar da e, dezavantajları. Avantajları gerçekten sarartıyor ve sararmış bir e, tüy zaten çok da belli etmiyor. Sarartmanın kesin bir çözüm olmadığını düşündükten sonra, çünkü dediğim gibi hani bir hafta sonra tekrarlamanız gerekiyor. E, eski haline çok çabuk dönüyor. Böyle sorunlar çok fazla yaşıyordum. Sonrasında dedim ki hani bu gerçekten hiç kesin bir çözüm gibi durmuyor ve sonra e, ani bir kararla arkadaşlar gidip şu Veet'in ağda bantlarının yüz için olanını alıp yüzümü aldım. Evet, bunu yaptım. Biliyorsunuz işte bu şekilde Bantlar. Bunun, bu şu an elimdeki yüz için olan değil ama ben yüz için olanını almıştım. Sonrasında bunu işte çıkarıp buraya yapıştırıp çekmiştim. Hem çok acılıydı hem de yöntem, yani bu yüzdeki tüyleri bu ağda bantlarıyla alma yöntemi bende hiç işe yaramadı. Çünkü galiba alamadım. Nasıl alamadım? Yani bunu yapıştırdıktan sonra çekiyoruz ama e, tüyler orada hala duruyordu. Sonrasında işte cildim tahriş olmaya başladığını hissettik. Sonrasında durduk ve bunu sadece bir kere denedim. Aslında bunu kullandım sayılmaz. Denedim sayılabilir. Ama memnun kalmadım. Yani çünkü cidden yüzümdeki tüyleri almadı ve tahriş etti. Yani ağda da bende bir çözüm yaratmadı. Aksine kötü bir deneyimdi. Ağda bandı kullanmak mı, tüy sarartmak mı derseniz tüy sarartmak daha güzel bir çözümdü. Benim cildimde böyleydi. Ve artık ağda da bir çözüm olmadıktan sonra farklı arayışların içerisine girdim. Gerçekten böyle YouTube'da durmadan araştırıyordum. Yüz tüylerine nasıl bir çözüm yapılabilir, ne yapılabilir falan. Sonrasında böyle işte araştırırken kaş usturalarına denk geldim. İnsanlar kaş usturasıyla böyle bildiğimiz tıraş eder gibi şöyle yüzlerini alıyorlardı ve yüzleri tertemiz, çok güzel oluyordu. Çok heves ettim. Dedim ki anne dedim bunu yap yapsam nasıl olur? Sonra annem bana dedi ki saçmalama. Dedim ki bunu ben de denemeliyim. Yani denemezsem içimde kalacak. E, sararttım, ağda bandı kullandım. Artık bunu da yaparsam şey diye düşünüyorum. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Sonrasında Miniso'ya gittim. Şu ikili olarak bu kaş usturasını aldım. Hatta fiyatı bile yazıyor. Şöyle göstereyim. Ben ikisini on yedi T L'ye almışım. Yaklaşık bir iki yıl falan oldu ama şimdi de yirmi yirmi beş lira falandır. Bu arada bunlar gratislerde, Watsons'larda, Rossmann'larda her yerde var. Yani kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bunu alıp eve geldikten sonra o kadar heyecanlıyım ki böyle deneyeceğim ama böyle ne olacak, ne bitecek. Çünkü bununla alakalı gerçekten ya çok kötü yorumlar vardı ya da çok güzel yorumlar vardı. Ortası yoktu ve gerçekten cesaret istiyor şunu alıp kullanmak. Neyse sonrasında işte geldim ve bunu kullandım. Bunun kullanımı zaten çok aşırı basit. Alıyorsunuz temiz cildinize. Hatta göstereyim hemen şöyle. Şu şekilde. Şöyle baş kısmında zaten koruyucu bir plastik gibi bir şey var. Onu aşağı indiriyorsunuz ve hemen şöyle cildinize tamamen aynı yön olacak şekilde, şöyle alttan değil bu arada, üstten aynı yön olacak şekilde şu şekilde tıraş ediyorsunuz. Kullanımı kolay, basit. Sadece şunu söyleyeyim, bunu kullandığınızda cildinizi çok iyi gerdirmeniz gerekiyor şöyle üstten. Sonrasında böyle almanız gerekiyor. O zaman çok çok daha iyi alıyor. Bunu kullandığım bir hafta böyle durmadan ayna karşısındayım. Durmadan şöyle tüylerime falan bakıyorum. Ne oldu, daha mı fazla çıkacak, ne yapacağım? Şeyden çok korkuyordum mesela bir hafta sonra böyle daha sert ve daha fazla tüylerin çıkmasından. Ama şükür ki arkadaşlar hiç öyle bir şey yaşamadım. Yaklaşık böyle neredeyse bir ay sonra yüzümdeki aynı incelikte tüyler çıkmaya başladı. Sonra işte e, eski haline yavaş yavaş zaten cildiniz dönüyor. Yani aynı tüylenmeye sahip oluyorsunuz. Yani ben de bu şekilde oldu dediğim gibi. Herkesin cilt yapısı farklı ve burada sizdeki etkisi ne olur gerçekten bilemem. Fakat ben de artı olarak bir tüylenme sorunu yapmadım. Hatta böyle sonrasında düzenli olarak da değil. Ne zaman rahatsız olduysam bu usturayı alıp o zaman kullanıyordum. Ve işte bu şekilde devam etti biraz da. Bir yaklaşık bunu bir yıl falan kullandım.
E, ama gerçekten memnun kaldım. Nasıl memnun kaldım? Bu biraz peeling etkisi de görüyor. Mesela cildinizde bunu kıllarınızı tıraş ederken aslında cildinizdeki ölü deriyi bile atıyorsunuz. Gerçekten ben çok faydasını gördüm. Fakat şöyle bir şey var. Bu da kesin bir çözüm değil. Çünkü durmadan bir şeylerle uğraşmak zorundasınız. Durmadan işte cildinizde bu çıkıyor mu? Hani ne durumda, bunu düşünmek zorundasınız. Ben daha böyle kesin bir çözüm istiyordum. on sekiz on dokuza geldiğimde de zaten buz lazere başladım. E, cildimde buz lazerin etkilerinden bahsedeyim biraz da. Buz lazer gerçekten hayat kurtaran bir şey. Çok güzel bir şey. Yani ben gittim gideli gerçekten çok rahatım. Şu an cildimde hiçbir tüy yok. Lazer için de kötü şeyler söyleyenler yok mu? Var ama ben memnunum. Yani şimdilik memnunum. İlerisi için ne olur tam olarak tabii ki bilemem. Ama şu an tüylerim tamamen gitti. Çok rahatım. Çok gerçekten en azından sonu olan kesin bir çözüm olması çok çok iyi. Tüm yüzüme lazer yaptırdım. Bu yanaklarım, sonrasında alın kısmım. Zaten şuradaki bonenin gözükmesini istemediğim için hatta orayı böyle anlattım. E, orayı biraz daha geriden falan yaptık. Bu şekilde yani. Benim yüz tüyleriyle olan serüvenim bu şekildeydi. Yani aslında biraz şanslıyım. Kullandığım hiçbir ürün bende çok böyle kötü bir etki yaratmadı. Sadece benim için sorunları neydi? Kesin bir çözüm olmamaları. Durmadan devam ettirmek zorunda kalmam ve sonunda net bir çözüme ulaşmamam. E, bunu da en son zaten buz lazerle çözdüm. Gerçekten çok rahatım şu an. Hepinize tavsiye ederim buz lazeri. Zaten güvenilir ve iyi bir yere gittiğinizde öncesinde cilt analizi her şey yapılıyor. Yani bana yapılmıştı. E, o şekilde başlıyorsunuz. Böyle bu şekilde yani en azından kendi tecrübelerimi anlattığım bir video oldu ve umarım yol gösterici olur. Fakat yine de tekrar etmek istiyorum. Burada kullandığım, size tavsiye ettiğim her şey kendi cilt tipime göre kullanıp uyguladığım şeyler. Yani bendeki etkilerini anlatıyorum size. Sizde ne olur bilemem. Aynı etkiyi görmeyebilirsiniz. Mesela bu kaş usturasını kullandıktan sonra tüylerinizde artış olabilir, yüzünüzde sivilcelenme olabilir. Aynı şekilde sarartıcıyı ve ağdayı da. O yüzden kesinlikle yani bu konuda emin olmadıktan sonra hiçbir şekilde bu uygulama yapmanızı önermem. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben yapmamıştım bunu ama mesela bu kaş usturasından emin değilseniz çok görünmeyen, çok arka bölgede bir kısma birazcık uygulayıp onun mesela bir hafta falan gidişatına bakıp tüm yüzünüzü en azından o şekilde geçebilirsiniz. Bu arada ben bununla bu kısmı ve şu yan kısımları alıyordum. Öyle yani çok şu kısımlara çok girmemenizi öneririm. Daha böyle kemikli kısımları yaparsanız daha iyi olur. İşte sonuç olarak bu şekilde. Umarım yol gösterici olur, faydalı olur. Umarım izlerken de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.